Merhaba, bugün size iki şahane muz tarifi vermek istiyorum. Şimdi muzu ilk olarak nasıl kullanabiliriz? Öncelikle evinizde kalmış muz kabuklarını bir tepsinin içine, muzun içinde tabii ki kullanabilirsiniz. Bir tepsinin içine yayarak onu fırında pişirmeniz gerekiyor. iki yüz derecede. Aşağı yukarı işte on beş yirmi dakika civarında. Ya da fırınınızın air fry bölümü varsa elbette ki o çok daha iyi, çok hızlı bir şekilde oluyor. Yani burada birinci olarak yaptığımız işlem muz kabuklarını bu şekilde pişiriyoruz ve ondan sonra da onları kullanacağız. Şimdi muz kabuklarını yaz geldiğinde aslında güneşte de pişirebilirsiniz. Ben bir kere yaptım. Ee, işte bütün muz kabuklarını tepsiye koydum ve güneşin altına koydum. Normalde iki haftada e, pişmeleri gerekiyor. Yani iki hafta. Bu arada hiçbir şekilde diğer kuşlar falan saldırmıyorlar. Yani bir şey olmuyor. Öylece duruyor tepsinin içinde muz kabukları. Fakat bu işlem uzun sürüyor. Hele o arada hava nemliyse, yaşadığınız şehir nemliyse bu daha da uzun bir zaman alıyor. Onun için fırında pişirmek en kolayı. Şöyle muz kabuklarını alıyorsunuz, işte iki yüz derecede fırının içinde pişiriyorsunuz ve şahane bir şekilde, e, gübre elde ediyorsunuz. Zaten, e, bu kabuklar böyle çok kıtır kıtır oluyorlar. Bunu havanda ezebilirsiniz isterseniz. Ya da çekebilirsiniz de. Ama ben hiçbirini yapmadım. Zaten elinizi aldığınız zaman böyle şöyle şöyle hemencecik böyle bunlar böyle kırılıyorlar. Bunları böyle elinizde birazcık ufalayarak, e, bütün toprakların üzerine koyabilirsiniz. Eğer evinizde, e, muz yoksa ya da muzlarınızı hemen tüketem-, tüketemiyorsanız muzlarınızı bir süre buzluğa koyabilirsiniz. Sonra çıkarttığınızda zaten hemen onlar derhal kararıyorlar. O şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da dediğim gibi, e, muzlar hemen bir anda bitmiyor. O kabuklarını toplayıp, e, buzdolabında, şey, buzlukta biriktirebilirsiniz. Ve ondan sonra bir kere de fırına atabilirsiniz. Bu bir yol, e, ve kolay bir yol ve çok da güzel oluyor. Çünkü bu şekilde yaptığınızda muzun içindeki potasyum miktarı çok artıyor. Ve biliyorsunuz normalde bizim evde yaptığımız gübreler, e, diğer, e, dışarıdaki gübrelere göre, yani kimyasal gübre demiyorum artık. Çünkü kimyasal gübre evet kullansanız bile o ço-, toprağı çok hızlı bir şekilde öldürüyor ama, e, mesela işte solucanların yaptığı gübreler ya da solucan gübrelerine kıyasla tabii ki daha hafif gübreler evde yaptığımız. Ama ne olursa olsun gübre olarak sadece ve sadece doğadan gelen şeyleri doğaya verebiliyoruz. Doğadan aldıklarımızı yine doğaya iade ederek gübreler yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda sorularınız olursa yazabilirsiniz ya da düşünceleriniz varsa elbette ki, e, onları da dinlemek isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.